AK Parti Marmaris İlçe Teşkilatı Başkanı Kadem Mete, parti binasında düzenlediği basın toplantısında AK Parti'ye ilişkin yapılan eleştirilere yanıt verdi. Bizi hayal görmekle suçlayan siyasiler diye nitelediği isimlere göndermelerde bulunan Mete, özellikle Hisarönü'nde yapılması planlanan eğitim kampüsüyle Değirmen yanına açılacak olan Yatılı İmam Hatip Lisesi'ne ilişkin İl Genel Meclisi'nin C H P'li üyesi Dursun Kaplan'ın yaptığı açıklamalara cevap verdi.
Biz oraya e, farklı bir lise yapacağız, bununla ilgili bir meclis kararı aldık diye bir duyuru yapmışlardı. Yani sadece e, tebessüm etmekle e, geçiştirmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar e, yani nerede hangi okulun yapılacağına İl Genel Meclisi, yani dört ay sonra tarih olacak olan Muğla İl Genel Meclisi değil, e, Milli Eğitim Bakanlığı ve onun Marmara, e, Muğla'daki temsilcisi olan İl Milli Eğitim Müdürlüğü karar verir. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmak gerçekten insanları çok komik ve aciz duruma düşürebiliyor. O açıklamayı yapan İl Genel Meclis üyesinin ilk ve son aciz duruma düşüşü değil. Hatta bundan dolayı mah- mahkum oldu iftiralarından ve e, çamur atmasından dolayı. Ama kendi deyişiyle veya beyanıyla e, ekonomik durumu kötü olduğu için sekiz taksitte e, ödeyecek bu cezasını. Ama ben kendisine tavsiye ediyorum biraz para biriktirsin. Çünkü kendisine yakında başka davalarım da olacak. Tazminat davası da açacağım.
Açılacak lisenin planlarını basın mensuplarına gösteren Mete, İmam Hatip Lisesi'nin yanı sıra bölgeye yapılacak olan eğitim kampüsüyle de ilgilendiklerini ve en kısa sürede bu projelerin hayata geçmesi için mücadele edeceklerini söyledi.
Orasının yetmiş yıl önce e, bir baraj sahası olarak e, gösterildiği e, konuşuluyor. E, yalnız bizim yazışmalarımız da yine Orman Bakanlığı'yla yapılıyor. Orman Bakanlığı bize orasının e, iki yüz dönümünün çok olduğu, içinde fıstık çamları olduğu, talebimizi biraz daha daraltmamız gerektiği konuda yazısı yine Orman Bakanlığı'ndan geliyor. Biz Orman Bakanlığı'ndan iznimizi alalım, inşaatımıza başlayalım. E, D S İ'nin e, planını daha sonra hallederiz.
Bunların hepsi hayal diyenlere de bizim bir sloganımız var, onu hatırlatmak istiyorum diyen Mete, hayaldi gerçek oldu, biz önce hayal ediyoruz sonra gerçekleştiriyoruz dedi.
Ama onlar bizim hayallerimize dahi erişemiyorlar.
Toplantıda basın mensuplarının sorularını da yanıtlayan Mete, Mehmet Baysal'ın hali hazırda Ticaret Odası Başkanlığı görevini yürütürken C H P'den belediye başkanlığına aday olmasının etik olup olmadığına ilişkin bir basın mensubu tarafından sorulan soruya ise şu yanıtı verdi.
Mevcut belediye başkanının e, birisini aday olarak çıkartması ve karşı gruplarda yer alan insanları tehdit etmesi, dükkanlarını mühürlemesi, e, adeta ikna etmek için her türlü yolu denemesi, tehdit etmesi sonucunda biz de e, bu Davranışa karşı e, bir tepki olsun diye, hatta kendi adayımızın adaylığını dahi e, yani düşündüğümüz, ilan etmediğimiz ama düşündüğümüz e, arkadaşımızın da adaylığını geri çekerek e, Mehmet Baysal beyefendiyi destekledik. Sayın Mehmet Baysal'ı Ticaret Odası Başkanı olsun diye destekledik. Ticaret Odası Başkanlığı seçimini kazandı. Ondan sonraki hareketleri bizi ilgilendirmiyor. Yani baktığımız zaman bugüne kadar tabii e, oda başkanlarının böyle bir hareket tarzı yoktu. Seçime yaklaşıldığı bu dönemde ve bazılarının bazı siyasi partilerden aday aday olması, bazılarının bazı siyasi partilere yönetim kuruluna girmesi, e, o zaman kendilerinin de farklı cephelerde e, rol aldıklarını da gösteriyor. Yani ben işin açıkçası ne yapmaya çalıştıklarını, amaçlarının ne olduğunu kendi içimde çok anlayabilmiş değilim.